Merhaba değerli öğrencilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Biz en son vektörler konusunu bitirmiştik, sorularını çözmemiştik. Kaldığımız yerden sorulara devam edeceğiz. Bölüm sonu değerlendirme soruları MEB kitabında. Birinci soruyla başlayalım. K cismine şekildeki gibi kuvvetler etki ediyor. Bu kuvvetlerin bileşkesi sıfır olduğuna göre F kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur diye soruyor. Hemen bakıyorum. Bu 60 ile şu 20 zaten birbirine tam zıt yönde. O yüzden 60 20'yi tokatlar. Buraya ne kaldı? 40 kaldı. Hemen şu 40'ı bileşenlerine ayırıyorum. Şu yatay bileşeni 40 çarpı kosinüs 60. Kosinüs 60 1 bölü 2 olduğu için burası 20. Düşey bileşeni 40 çarpı sinüs 60. Bu da 20 kök 3 yapar. Hemen şu 40'a geçiyorum. Yatay bileşeni 40 çarpı kosinüs 60. Bu da 20'dir. Düşey bileşeni 40 çarpı sinüs 60 kök 3 bölü 2 olduğu için burası da 20 kök 3'tür. Bu 20 kök 3'ler birbirini götürdü. Şimdi ne kaldı? Ne kaldı? Sola doğru F artı 40 kaldı. Sağa doğru da 100 kaldı. Bileşkenin sıfır olması için F'in 60 Newton olması gerektiği çok açıktır. Geçtim. Gayet kolay bir soruydu. İkinci soru var. Şekilde kuvvetlerin bileşke büyüklüğü kaç Newton'dur demiş. Bir bakıyorum 120'şer derece var. Özel durum. Ama özel durumda biliyorsunuz ki kuvvetlerin birbirine büyüklük olarak eşit olması lazım. O zaman şu 9'u gelin 8 yapayım. 8 Newton olsun. Ama şuraya ilaveten bir 1 Newton koymam lazım. Şimdi bu 8 ile bu 8 aralarında 120 derece olduğu için bileşke tam ortadan yine nedir? 8 Newton'dur. Artık bunlar yok. Şu 8 Newton'la aşağıdaki 7 Newton birbirini ne yapacak? Götürecek. 8 7'yi tokatladı. Yukarı doğru 1 kaldı. En son kalan durum şu. Bakın çizeyim koordinatı. Yukarıya doğru bir 1 var. Bir de bak şurada 60 derece görüyorsunuz. Çünkü bu 8 Newton'luk bileşke eşit büyüklükte olduğu için kuvvetler tam ortadan geçecek. Dolayısıyla şu da yine 1 olacak ve buradaki açı 60. Yine özel bir durum söz konusu. Bu durumda 1 kök 3 olacak şekilde bunların tam ortasından kök 3 Newton büyüklüğünde bileşkeyi bulmuş olurum. Geçtim. <clears throat> Büyüklükleri 6 Newton ve 10 Newton olan iki kuvvet şekildeki cisme aynı anda uygulanıyor. Bileşkenin büyüklüğü. Bakıyorum 127 derecelik ikisinin arasında bir açı var. Özel bir durum falan değil. Mecburen F1'i ne yapacağım? Bileşenlerine ayıracağım. Hadi şu yatayla yaptığı açıyı bulalım. Burası 53. O halde şu X bileşenin x eksenindeki bileşeni bulacak olursam F1 çarpı kosinüs 53. Kosinüs 53 0,6'dır. O zaman burası 6 Newton. Düşey bileşene geliyorum. F1 çarpı sinüs 53. Sinüs 53 0,8'dir. 10 çarpı 0,8'den 8 Newton. Artık bu yok. Şimdi bak 6 Newton'la 6 Newton birbiriyle zıt yönde olduğu için tokatladı birbirini. Sadece geriye 8 Newton kaldı. Bu da bileşke büyüklüğüdür canım arkadaşlar. Geçtim.
Dördüncü soru var. O noktasal cisme sürtünmesiz ortamda aynı düzlemdeki 5 kuvvet etki ediyor. Bu kuvvetlerden 4 tanesi şekil üzerinde gösteriliyor. Cisim sabit hızla hareket ettiğine göre 5. kuvvetin büyüklüğü kaç birimdir demiş. Bakın burada anahtar cümle şu. Cisim sabit hızla hareket ettiğine göre. Cisim ne zaman sabit hızla hareket eder? Üzerine etki eden net kuvvet sıfır olduğunda sabit hızla hareket eder. O halde bu 5 kuvvetin bileşkesinin sıfır olması gerekir. Örneğin ne demek istiyorum ben? Bir cisim duruyor ve üzerine net kuvvet etki etmiyorsa, yani net kuvvet sıfırsa bu cisim durmaya devam eder. Ama bu cismin V hızıyla gidiyorsa ve bu cismin üzerindeki kuvvetlerin bileşkesi yine sıfırsa bu sabit hızla hareketine devam eder. Aksi durumda eğer zaten buna bu tarafa doğru bir net kuvvet etki ederse bu cisim ne yapacak? Daha fazla hızlanacak. Yani sabit hızla hareket edemeyecek. Yani kısaca benim burada bulmam gereken şey şu. F net sıfır olmalı. Bitti. Hadi gelin ucuca ekleme yöntemiyle bu işi halledelim. D'den başlıyorum. D vektörüyle. Çıktım D. Ucuna B'yi ekliyorum şu şekilde. Sonra bunun ucuna A'yı ekledim bu şekilde. Sonra bunun ucuna C'yi ekledim bu şekilde. Şimdi ben buraya kadar geldim. Bileşkemin sıfır olması için buradan şuraya 5. bir kuvvet olması lazım. Çünkü nerede başladım? O'da. Nerede bitti? Yine O'da. Demek ki bileşke vektör sıfır ancak bu şekilde oluyor. O halde benim 5. vektörüm tam olarak bu şekilde olmalı. Bana büyüklüğünü mü soruyor? Bak şimdi şurada bir üçgen oluşturuyorum. Şurayı da tarıyorum ben. Burası ne? 1. Burası kaç? 2. E hipotenüs A kare eşittir. Dik kenarların kareleri toplamı değil miydi? O zaman A kare eşittir 5. A buradan ne çıktı? Kök 5 çıktı. Yani bu kuvvetin büyüklüğü kök 5 Newton'dur canım arkadaşlarım. Geçtim. K cismi sürtünmeli bir düzlemde şekilde kuvvetlerin etkisiyle sabit hızla hareket etmektedir. Cisim ölçeklidir ve her bir bölme bir birimdir. Sürtünmenin büyüklüğü nedir? Cisim hareket ederken F4 ortadan kaldırılırsa cismin hareketi nasıl olur açıklayınız diye soruyor. Şimdi canım arkadaşlarım yine dikkat ederseniz cisim sabit hızla hareket ediyor. Dolayısıyla bu cisme etki eden net kuvvetin ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Şimdi başka bir ucuca ekleme yöntemiyle bu 5 kuvvetin bileşkesini alabilirsiniz. Ama ben başka bir yöntem öğretmek istiyorum size. Bir yöntem de şu. Bak, F4 yukarıya doğru 4 birim mi? Evet, 4 birim. Peki F3'ün yukarıya doğru kaç birimlik bileşeni var? 2. Sola doğru da 2 birimlik bileşeni var. Çünkü indirdiğiniz zaman bakın dik şu şekilde göreceksiniz bunu. F5'in de yukarıya doğru 2 birimlik. F5'in sağa doğru 4 birimlik. F2'nin sola doğru 2 birimlik. F2'nin sağa doğru şöyle 3 birimlik bileşeni var. Şimdi gelin F3, F5 ve F2 artık benim umurumda bile değil. Bak sağa doğru 4 birim var. Sola doğru da şu 4 birim var. Bunlar birbirini götürdü zaten. Gelin yukarıya doğru bakalım. Yukarıya doğru şuradan ikisinden dolayı 4 birim yukarı var. Bir de 4 birim F4 var. Yukarıya doğru ne yaptı? 8 birim. Aşağıya doğru F2, F1'den dolayı 2 var. Şu bir de 3 var. Aşağıya doğru 5. Bu durumda bu 5 kuvvetin bileşkesi yukarı doğru 3 yaptı mı? Yaptı. Eğer bu cisim sabit hızla hareket ediyorsa demek ki sürtünme kuvveti aşağıya doğru kesinlikle kaç birimdir? 3 birimdir diyebilirsiniz. Yani 3 Newton büyüklüğünde diyelim ya da 3 birim büyüklüğünde. Peki cisim hareket ederken F4 ortadan kalkarsa, şimdi bak durum tam olarak buydu ya, yukarıya doğru 3 birimlik net kuvvet vardı ya. Siz F4'ü ortadan kaldırmak istiyorsunuz. Bak F4'ü ortadan kaldırmak demek ne demek? Size burada göstereyim. F1 artı F2 artı F3 artı F4. Bak kaç tane var? Bir de artı F5 var. Bunları ne yaptık biz? Ucuca ekleme yöntemiyle de bunları bulduk. F4'ü ortadan kaldırmak demek bütün bu 5 tane vektörün toplamından F4'ü çıkartırsanız bak F4'ler birbirini götürür. F4 ortadan kalkmış olur. O halde siz bu yukarıya doğru 3 birimlik bileşkeden F4'ü çıkartacaksınız. F4'ü ters çevirin. 4 birim aşağıya ekleyin. Bu durumda F4'ü çıkarttığınız zaman aşağıya doğru 1 Newton'luk ya da 1 birimlik bir kuvvet doğdu mu? Evet, 1 birimlik kuvvet doğdu. Bu cisim aşağıya doğru da bir de sürtünme kuvveti vardır. Bu cisim yukarı doğru V hızıyla giderken aşağıya doğru birileri bunu boyuna çekiyor. Bu durumda bu cisim yavaşlamayacak mı? Evet, yavaşlayacak, yavaşlayacak, yavaşlayacak ve duracak. Durdu. Bu cisim artık durdu. Ve aşağıya doğru 1 Newton'luk bir kuvvetle bunu çekiyorsunuz. Bu durumda artık sürtünme kuvveti yön değiştirdi bu tarafa doğru.
Peki sürtünme kuvveti kaçtır? Sürtünme kuvveti burada 3 Newton büyüklüğündeydi. Ama burada artık 3 Newton büyüklüğünde değil. Kaç Newton büyüklüğünde? 1 Newton büyüklüğünde. Çünkü eğer 3 Newton büyüklüğünde olsa gene yukarıya sürtünme kuvveti sanki bunu hareket ettirecekmiş gibi olur. Hayır, bunu dinamik konusunda göreceksiniz. Neden bunun 1 Newton olduğunu. Aşağıya doğru 1 Newton. Yukarıya doğru sürtünme kuvveti de 1 Newton'la çekiyor. Bu durumda duran bir cisim için F net ne oldu? Bunlar birbirini tokatladı. F net 0 oldu ve benim cismim artık hareket etmedi. Bu kadar basit. Cisim yavaşlar, durur, daha da hareket etmez. Geçtim. <clears throat> Altıncı soru var. Bu sefer sürtünmesiz bir ortamda aynı düzlemde bulunan dört kuvvetin etkisinde cisim hangi yöne doğru hareket eder diye sormuş. Hadi gelin bu sefer bunu ucuca ekleme yöntemiyle yapalım. F2'nin ucuna F1'i ekliyorum. Onun ucuna F4'ü ekledim. Onun ucuna da F3'ü ekledim. Nerede başladım abi? O'da başladım. Nerede bitti? Burada bitti. Benim bileşke vektörüm sağa doğru bir birim. Yani benim cismim nereye doğru hareket ediyor? Artı x yönünde bir birimlik bileşke kuvvetle hareket ediyor. Şimdi tam olarak durum vaziyet buyken F1'i kaldırmak demek ne demekti? Bu bileşkeden F1'i çıkar demekti. Eksi F1 sola doğru 3 birim mi? Evet, sola doğru 3 birim çizdim. Nerede başladım? Burada. Nerede bitti? Burada. O zaman benim yeni bileşke vektörüm sola doğru 2 birim. Bak, az önce sağa doğru 1 birimdi. Şimdi sola doğru 2 birim oldu. O halde sağa doğru giden bir cismi, V hızıyla giden bir cismi siz sola doğru bir kuvvetle çekerseniz bu cisim yavaşlayacak, duracak. Sonra sürtünme olmadığı için sola doğru 2 Newton büyüklüğünde kuvvetle çekilecek. Peki F eşittir M çarpı A'ya göre. Benim bileşke vektörüm az önce 1'di, şimdi 2 oldu mu? Yani bu arttı. O zaman ivme de artar. Yani daha büyük bir ivmeyle eksi x yönünde harekete geçecek. Yavaşlayacak, duracak. Zıt yönde daha büyük bir ivmeyle hareket edecek. B şıkkımın cevabı budur canım arkadaşlarım. Geçtim. Dikdörtgenler prizmasının kenarlarına şekilde kuvvetler uygulanıyor. Bileşke büyüklüğü nedir? Şu dikdörtgenler prizmasını önce bir şöyle tamamlayayım. Daha net görünsün diye. Şimdi gel. Nerede başlıyorum burada? 6'yı çizdim. 6'nın ucuna 8'i ekledim. 8'in ucuna da 10.
Şöyle. Nerede başladım abi ben? Şurada. Nerede bitti? Şurada. Birleştiriyorum o zaman. İşte bana bu mavi ile çizdiğim vektörün büyüklüğü lazım. Peki nasıl bulacağım? Bak şimdi üçgen yaratacağım. Bu üçgenin kenarlarından biri şu. Diğeri şu alttaki dikdörtgenin köşegeni. Çünkü bakın şurası diktir birbirine. Dolayısıyla burası 10. Ben şu maviyle biraz daha karaladığım uzunluğu bulursam işi bitirmiş olacağım. Nasıl bulacağım? Bak turuncuyla bir üçgen tarıyorum size. Burası bir üçgendir. Çünkü şurası 90 derece. İşte bu üçgenin burası 6, burası 8. Bu durumda bunun uzunluğu 10 oldu. O halde şu maviyle taradığım yeni üçgenin, özür diliyorum maviyle taramam lazımdı değil mi? Heh. Maviyle taradığım yeni üçgenin dik kenarlarını buldum. 10 ve 10. O zaman 10, 10, 10 kök 2. Benim bu 3 vektörün bileşkesi 10 kök 2 Newton'dur. Geçtim. 8. soru. Bileşke vektörü vermiş F1, F2, F3'ün toplamı. Buna göre F1, F2, F3 kuvvetlerinin büyüklüğü kaç birimdir diye soruyor. Karenin bir kenarı bir birimdir. Şimdi bileşke vektör F1 artı F2 artı F3 ya. O zaman şöyle yapalım. Bana zaten F1 artı F2'yi vermiş şu. Bunun ucuna ben F3'ü eklersem R olacak. F3'ü nasıl ekleyeceğim? Ucuna R olması için şöyle gitmem lazım. O zaman bak sağa doğru 3 birim bana neyi verdi? F3'ün büyüklüğünü verdi. O halde F3'ün büyüklüğü 3 birimdir diyebilirim. Ben artık F3'ü buldum. Ne abi? Sağa doğru 3 birim. Bu F3. F3 vektörü. Şimdi başka. Mesela bak burada neyi vermiş? F1 artı F3'ü vermiş. Şimdi öyle bir şey yapalım ki F1 artı F3. Ben F3'ü bilmiyor muyum? Evet biliyorum. O zaman F1'i bulamam mı? Evet bulurum. Ne yaparak bulurum? Bu vektörden F3'ü çıkartırsam bana otomatikmen geriye F1 kalır. O halde bak şimdi bu vektörden F3 sağa doğru 3 birimdi. Eksi F3 yapacağım için sola doğru 3 birim eklediğimde bak nerede başladım? Şurada başladım. Nerede bitti? Şurada bitti. İşte bu bana F1 vektörünü verecek. O zaman F1 vektörünü de tespit ettim. Bak kaç birim? Kök 5 birim. F1 eşittir. Özür dilerim. Bak kaç? Şurada bir üçgen yaratalım. Burası 2, burası 1. Evet F1 ne yaptı? Kök 5 birim yaptı. Doğrudur. F1'i de tespit ettim. O da nasıl? Şöyle.
Şu şekilde. Bu da F1. Benim için artık olay bitmiştir. Niye? F2 kaldı geriye. Ben F1'i biliyorsam bak burada ne var? F1 artı F2 var. Ben eksi F1 dersem neyi tespit etmiş olurum? F2'yi tespit etmiş olurum. Hadi şuraları bir temizleyelim. Şuraları temizleyelim. Şuraya bir tane daha birim kare çizeyim ki taşacak çünkü. Şimdi F1 artı F2'nin ucuna ne ekleyeceğim? Eksi F1 ekleyeceğim. Eksi F1 de şöyledir değil mi? O zaman eksi F1'i de şöyle eklediğim zaman F1'ler birbirini götürür. Bana otomatikman geriye ne kaldı? F2 kaldı. O da nasıl olmalı canım arkadaşlarım? Burada başladım, burada bitti. İşte şu. Hadi gelin onun büyüklüğünü tespit edelim. Şurada bir üçgen yaratıyorum. Bu üçgenin bu kenarı 6. Bu kenarı 2. Bu durumda kök 40 ne yaptı canım arkadaşlarım? F2'nin karesi eşittir 40. Bu durumda F2 eşittir 2 kök 10 çıktı. İşte ben F1'i de F2'yi de F3'ü de bu şekilde kolayca tespit ettim. Geçtim. <clears throat> O merkezli yarıçapı R olan dairenin üzerinde şekildeki vektörler yerleştirilmiş. Vektörlerin bileşkesinin büyüklüğü nedir diye soruyor. Şimdi burada zaten dikkat ederseniz B'nin ucuna D'yi eklemiş. B'nin ucuna D'yi eklemiş ve B ile D'nin bileşkesini şu şekilde çizebilirim. Bu. B ile D'nin bileşkesi, yani B artı D'yi ben ne yaptım? Bulmuş oldum. Buna ne ekleyeceğim? A ile C'yi ekleyeceğim sadece. Şimdi gelin A'nın ucuna C'yi ekleyelim. A'nın ucuna ben C'yi nasıl eklerim? Şu şekilde. Bir bakıyorum A ile C'nin bileşkesi de aynı böyle. İkisi de 2R uzunluğunda. O zaman bu ikisinin yönleri aynı olduğu için direkt toplayacağız. Büyüklüğü 4R'dir diyeceğiz. Bu kadar basit canım arkadaşlar. Geçtim. 10. Aynı noktaya uygulanan farklı büyüklükteki kuvvetlerin bileşkesiyle ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayın demiş. Şimdi büyüklükleri 5 ve 6 olan bir noktaya uygulanan iki kuvvetin en büyük değeri, eğer yönler birbirine şöyle yönler eşitse, aynı yönlerdeyse 5 ile 6'nın toplamı 11 Newton diyebilirsiniz en büyük değeri için bileşkenin. Ama bunlar zıt yönlüyse 6 eksi 5'ten 1 Newton büyüklüğünde diyebilirsiniz. Yani A şıkkının en büyük değeri 11 iken en büyük değeri 1'dir.
B'ye geçiyorum. 3, 6, 8 büyüklüğünde olan 3 kuvvetin en büyük ve en küçük bileşke değerleri. Şimdi en büyüğü üçünü de toplarsınız. Niye? Üçü de aynı yöndedir. Dolayısıyla hepsini topladığınız zaman 17 Newton'u görürsünüz. Yani burada R max eşittir 17. Şimdi 3 tane vektörün bileşkesi minimum kaç olabilir diye soracak olursanız 3 kuvvetin bileşke büyüklüğü minimum 0 olabilir. O da tek bir şartla bunlar üçgen oluşturabilme kapasitesine sahip olmalılar. Bak önce 3 kuvvetin bileşkesi nasıl 0 olur onu anlatayım. Buradan başladım. 1, 2, 3. Bak başladığım yere geri döndüm. Yani R 0. Ne oluşturdum burada? Üçgen. O zaman 3 tane kuvvet üçgen oluşturabilme kapasitesine sahipse R minimum kaç olur? 0 olur. Eğer bunlar üçgen oluşturamıyorsa o zaman R sıfırdan daha büyük bir değer olmak zorundadır. Hadi gelin bakalım üçgen oluşturabiliyorlar mı? Buraya 3, buraya 6, buraya 8. Üçgen oluşma şartı şu. İki tanesini ne yaparsınız? Seçersiniz. İkisinin toplamı 3'ten büyük mü? Büyük. İkisinin farkı 3'ten küçük mü? Küçük. Bu üçgen oluşturabilme kapasitesine sahiptir. O zaman R minimum kaçtır? 0 Newton diyebilirim. Peki üçgen oluşturma koşulu? İki tane kenar belirleyin. Bu iki kenarın uzunluğu diğerinden, toplamı diğerinden büyük. İkisinin farkı diğerinden küçük olmak zorunda. Üçgen oluşabilme koşulu budur. Geçtim. A eksi 7'ye 0 vektörünü çizin demiş. A eksi 7'ye 0 vektörü gayet basit. 2. Şöyle x'e düzlemi çizeyim. Eksi 7'ye 0 noktası neresi? X'in eksi 7, y'nin 0 olduğu yer. Orijinden başlayıp orada bitiriyor. İşte bu A eksi 7'ye 0 vektörü. B 2, 2, 3 vektörü için 3 boyutlu düşünmek zorundayım. Şöyle y ekseni fazla uzun çizdik. Şöyle y ekseni, şöyle x ekseni, şöyle de bir z ekseni çizelim. Y, X, Z. Şimdi x'i kaçmış abi? 2. X'i 2. Şurası. Y'si 2. Z'si de 3. O da şura olsun. Şimdi ne yapıyordum? Yapacağım şey belli. X, Y'yi birleştiriyorum. Sonra X ile Z'yi birleştiriyorum. Paralel yapıyorum. Bakın dikkat edin. Sonra Z ile Y.
Böyle. Bu dikdörtgenler prizmasını tamamlıyorum. Şu şekilde. Bak tam olarak şu nokta x'in 2, y'nin 2, z'nin 3 olduğu noktadır. Orijinle bu noktayı birleştirdiğimde benim karşıma B vektörü çıkacak. Şu bak birleştirdim, maviyle görünüyor. B 2, 2, 3 vektörünü çizmiş oldum. Bu kadar. Geçtim. Şekildeki F vektörünün A ve B eksenlerindeki bileşkelerinin büyüklük oranı nedir? Eksenler kartezyen koordinat gibi değil. O yüzden dikindirmeyeceğiz. Ne yapacağız? Paralel kenar oluşturacağız. Zaten amacımız neydi? Bir bileşke vektörü bulurken. İki tane bak şimdi. Hatırlayınız diye anlatıyorum. İki tane vektör. F1, şöyle F2. Biz bunların bileşkelerini nasıl buluyorduk? Paralel kenar oluşturup buluyorduk değil mi böyle? Bak buraya. Şimdi size abi F1 ile F2'yi vermiyor da R'yi veriyor. Nasıl F1 ile F2'ye geçiş yapacaksınız? Dikindirerek mi? Bak dikindirdiğiniz zaman F2 şu oluyor. Demek ki amaç dikindirmek değil, amaç paralel kenar oluşturmak. Paralel kenar metodunun tam tersi. Hadi bak oluşturuyorum. Buradan A'ya bir paralel çekiyorum. Burada mı kesti? O zaman benim FB bu. Paralel çekiyorum şunu. B'ye paralel. Bu mu? O zaman bu da FA. FA'nın büyüklüğü dikkat ederseniz 2 kök 2. FB'nin büyüklüğü kök 2. 2 kök 2 bölü kök 2'den benim cevabım 2 çıktı. İşte bu kadar basit. Evet, bölüm sonu sorularını da halletmiş olduk. Bu dersi burada noktalayalım. Umarım keyifli bir video olmuştur. Umarım anlamışsınızdır soruları. Bir sonraki derste bağıl harekete geçeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Ailelerinize selamlar, saygılar, gözlerinizden öperim.